Günaydın. Yanımdaki şans uyandırdı beni. <laughs> Kameranın karşısında soyun. Sabah altı elli dört. Ben bir seminerim için Malatya'ya gidiyorum. O zaten annemler, babamlar orada. Daha önceden gitti onlar. Babaannemler orada olduğu için hem onları ziyaret hem de dönüşü birlikte yapalım diye. Şimdi havaalanına gideceğiz. Alkan bırakacak. Sonra gelsin partiler. Çok uykum var çünkü koltukta uyuyakalmışız. O yüzden zaten dün boynum tutuktu. Şu an iyicene tutuk. Ölüyor vaziyetteyim. Umarım atlatabilirim bunu, bir de çok uykum var. Bir de ben sabahları uyandığımda çok aç oluyorum. Şu an çok açım. Online check-in'imi yaptım ve koltukların hepsi dolu. Bu beni üzer. Çünkü bir zekilik yaptığımı zannetmiştim. <laughs> En arkadan bilet aldım. Şey, koltuk seçmiştim. Dedim ki kimse dedim burayı seçmez ya falan dedim. Hoş, şu an ortası boş. Yani umarım yanımdaki kişiyle <laughs> sağlıklı bir yolculuk yaparız. Hiç birbirimize karışmadan, böyle göz göze gelmeden bile. <laughs> Çünkü sosyal anksiyetem çok fazla. Ee, bu yıl Malatya'ya birkaç defa gideceğiz ve güzel bir videolar çekmeyi düşünüyorum. Ee, Mayıs'ta güzel bir yurt dışı seyahatimiz var. Her şey ayarlı. Ee, şu son zamanlarda herkesin gitmek istediği bir yer ama benim çocukluğumdan beri hayran olduğum ve gitmek istediğim bir yer vardı. Oraya gideceğiz İnşallah. İple çekiyorum. Mayıs'ın son haftası falan gideceğiz. Çünkü tam mevsim aslında orası için. Ee, orada da güzel içerikler gelir diye düşünüyorum. Sadece bu zevkine çekilen bir şey yani. Bir, pek, bir beklenti içerisinde olunmayan videolar diyelim. Şimdi kapatayım ve artık çıkalım. Görüşürüz.
Ben valizimi yanıma alacağımı düşünmüştüm ama valizimi yanıma alamıyormuşum, sırt çantam büyük diye. Yanındaki şans uyandırdı beni. Çünkü beni bekliyor. Dört gözle gitmemi bekliyor. Ki huzurlu bir hayat yaşasın diye. <laughs> Beni özle, tamam mı? Evi çok dağıtma.
Ben de gidiyorum zaten.
Evet, o da cumartesi günü. Cuma günü müydü? Cumartesi.
Cumartesi sabah.
Cumartesi sabah gidiyor. Sen Balıkesir'e gidiyorsun. Arabayla gideceksin sen. Senin yerin daha rahat. Ben gideceğim kaosun içine şimdi.
Ben business gidiyorum.
Bizim arabayla, evet.
Tek.
Şimdi biraz daha duruyorum ki özlemimizi giderelim diye. Aa, teras varmış. Gel terasa çıkalım. Mayıs'ta burada bayağı vakit geçireceğiz. Çünkü... Aa, eniştemi gördüm. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
Senden ne haber?
İyi, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Hoş bulduk. İyi vallahi abi. Şimdi şeyleri hallettik de biletleri.
Ne yapalım? Şu an uçağı bekliyorum ama çok kalabalık. Şey, size de oluyor mu bilmiyorum da sosyal anksiyete durumu. Bende bayağı oluyor. İlk uçağa bilet aldığımda en arkadan aldım dedim ya. Bütün hepsi dolmuş. Çok moralim bozuluyor. Yanımdakilerle rahat edebilecek miyim düşüncesi çok oluyor. O yüzden biraz mutsuzum. Uykusuzum. Neyse, birazdan alırlar herhalde. dokuz yirmide uçak. Çünkü bekliyorum. Geldim sonunda. İndim. Kaç valizimi verdim size. <laughs> Eyvallah, beni reklam ettin kardeşim.
Zeynep Hanım siz miydiniz? Siz miydiniz Zeynep Hanım?
<laughs> Evet, buyurun efendim.
Tamam, buyurun buradan.
Buyurun efendim.
Valizinizi alayım, valizinizi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. En sevdiğim, en sevdiğim. Geldim sonunda. Ölüyordum. Az kalsın ölüyordum.
Bir söyleyeceğim. Pilotun neyi unuttu?
Pilot inmedi. Pilot çakıldı yere kardeşim.
Hala? Ne biçim pilot?
<laughs> Vallahi ya.
Haydi geçelim.
Yok ya.
Senin bel fıtığın yok mu kardeşim? Ben alsaydım.
Buradan geçelim mi direkt aradan? Oğlum en son sen çıktın ya.
Hayır, valizleri aldıkları zaman benim valizimi gördüm. Diyecektim ki onu ben alayım mı? <laughs> Onu ben alabilir miyim? O benim valizim de. <laughs> Yine en erken benim valizim çıktı kız.
Ey Allah.
Benim en son çıkabilir. Daha yeni koydular çünkü.
Bak
Allah sizi kahretmesin.
Onu burada hazırladık.
al bunu, al bunu. Ha, burada hazırladık. Al bunu sakla. Altta da tarih diyor.
<laughs> Ay gel.
Anam. Anama yazayım bari.
Geldim bacım geldim. Sürpriz yapıyoruz. Hepsine.
Babaannemle halama.
Niye halamın haberi var? Dün babam söyledi. Hal ha, gel, geldiğinde konuşuruz dedi. Yani sürpriz yapmaya çalışıyorlarmış.
Nasıl yani? Söyledin mi sen?
Babam öyle söyledi dün telefonda.
Hayır ya.
Evet. Aa. İşte Malatya'ya geldik. Şimdi kahvaltı yapacaklarmış. Ben geldim. Sürpriz.
Estağfurullah.
Hoş bulduk. Ne oldu ki özlememişsin? Özlememişsin bak bakma. Bacım bacım
Ne bekledik ya? Ne oldu ki?
ya uçak bu bunlar inemedi, tekrar kalktı biraz. Bir kafeye getirdiler beni.
Bir de boya kalemimizi alalım. Şunu daha çok beğendim.
Video çek.
Evet.
Sen onu mu çizeceksin?
Ben bunu alacağım.
Ben ne çizeyim? Sadece M harfi mi var?
M, mandala. Bu var.
Kek, tavşan.
Tavşan.
O zaman tavşan alayım ben.
Var. Sen yapabilecek misin bunu?
Niye yapamıyorum? Metan sen çizeceksin mi?
Sen?
Tamam.
Köşeye bak.
Şark köşesi.
Burası var.
Ha, burası güzelmiş işte.
Geçin öyle. Sen niye? Ha. Ne? Ben şurada geçeyim.
Ben ilk geldiğim ayağımın tozuyla iki tane gözlük aldım. Ee, şöyle arabanın üstünde de durmuyor. Araban durmuyor. Oldu, güzel oldu ha. Bak.
Göremiyorum.
Ay sen körsün <laughs> doğru. Pardon. Fotoğrafını mı çekeyim? Üstünde de güzel oldu. Dön şeyin ha.
Yoksa değiştireceğim.
Dur lan, fotoğrafını çekeceğim. Sabit durur musun? <laughs> Dönüyor, fotoğraf çekeceğim. Güzel oldu bu arada. İş yapıyordum. Ve bu gözlüğü aldım, durmuyor. Şu kahverengi.
Daha sonra gel etiketini çıkartayım. E her şeyi benim buraya attınız. Ben nereye oturacağım?
Bagaja niye atmadın?
Ay. Hello. Bak üstüme döktüm, değiştirdim. Sonra işte bunların hepsi bahane.
Evet.
Üstüme ruj döktüm. Hemen yeni kıyafet almam lazım. Sonra oysa ki Alkan da evet
Dayım pişman oldu kartı verdiğim. <laughs>
Vallahi.
uyarmıştı uçağa binmeden önce, sakın dedi fazla harcama yaptırma, yapma, beni de düşün dedi. Bir tane de bunu aldım. Çok istiyordum zaten bunu. Ablam çok beğenmedi. Gözlük çünkü biliyorsunuz biraz daha geride durduğu için. Ablam çok beğenmedi ama kim ta- takar Yalova kaymakamını <laughs> söylemedim de. Onun için şimdi bizi Metan nereye götürüyorsun kardeş?
Kahve içmeye.
Nereye?
Şimdi Burcu ablan navigasyonu yazdı.
Ha, okey.
Ne yazacak işte
Ve akşam şey
Ne yazıyor?
Gaga yaz bakayım çıkacak mı?
götürecekler. Benim halam gaga maga bu enteresan yerlere götürüyor.
Gaga.
Mandaladır, gagadır, handaladır.
Gaga kitap kahve diye su mu düştü?
Akşam hana götüreceklermiş beni kahve içmeye ve buz gibi ve benim hiçbir şekilde
Malatya.
Gaga kitap kahve.
botum yok. Alkan bütün botlarımı kaldırdı.
on dört dakika.
Benim babaannem
İki de böyle kilitleniyordu.
Ya kurumsal
Yavaş.
halam falan onlar Arapgir'de oturuyorlar Malatya'da yani Arapgir
yerlere bilerek gitmiyorum. Normalde İstanbul'da da gidiyorsunuz ya
Ha?
beldesinde oturuyorlar.
kurumsal yerlere. Böyle farklı yerler olsun diye.
Köyünde. Oraya gideceğiz.
Bak bu niye böyle oluyor?
Oraya da götüreceğiz. Aslında köy değil, küçük bir kasaba gibi.
Boş ver sen.
<laughs> Orada bir tane han diye şey varmış.
Benim, benimki de öyle oluyordu.
Otel varmış. Bunlar bir hafta hatta iki haftadır özellikle. Ablam iki haftadır burada çünkü. İki haftadır oraya kahve içmeye, tatlı yemeye gidiyorlar. Ve beni sürekli kıskandırıyorlar. Ee, bütün kahve ve tatlı bitmiş olabilir. O yüzden seri bir şekilde üzgünüm. Bakacağım bugün ben de bir kahvesi içeyim. Oraları çekeceğim, göstereceğim. İnşallah. Görüşürüz. Bu arada dedemin hala haberi yok benim geldiğimden. Babaannem de diyor ki haberi olmasın bari de diyor, ilk önce sen gir eve de diyor belki seni tanır diyor. Dede. <laughs>
Ama bile gittiler.
Belki tanır ha. Neyse görüşürüz.
Anlayayım iyi laf.
Çok soğuk dediler, ben böyle giydim. <laughs> Şey çünkü dışarıda olduğumuz için. Bu arada Arapgir'deyiz. Yemeği, yemeğimizi yedik. Babaannem de. Bu arada arkadaşlar dedem beni ilk tanımadı. Sonradan gördü. Ablamı görünce sonra beni gördü çünkü. Evet. Han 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 dedikleri yere geldi. Güzelmiş bu arada.
Kahve söylüyor.
Türk kahvesi söyle. Aa. Şimdi burada maketleri dokunmak yasaktır yazıyor ya. Benim dokunasım var.
Şark köşesine oturdu. O kadar da soğuk değilmiş bu arada.
Tamam, şu an değil ama.
Şu anda. Sen nereye gidiyorsun?
Çekiyor musun?
Yes. Tanıt işte. Ne yapıyorsun?
Böyle dönüyor burası.
<laughs> Oo. Te ben ata bakıyorum. Ha. Teyzem bizim için ne yapıyorsun? <laughs> Bak değirmeni de çek. Aa, ne güzelmiş. Kapat kapat yazmasın bari. <laughs> Bu arada ben grip oldum galiba. Ne oldu? Ay.
Sen de gel arkamızdan böyle.
Kahve içmeye, kahve içmeye geldik. Bana kahve ısmarlayacaklar gibi ben kendimi beleşe çektim.
Yeter artık.
Nereye gidiyorsun? Neyse biz kahvemizi içelim.
Nereye gidiyorsun?
Kahveler geldiğinde de çekeyim. Çünkü bugün kahve içtik bir yerde. Tekrar götürdüler. Hem çok pahalıydı. <laughs> Hem de kitap okunuyormuş. Konsept bir kafeymiş. Ne yapacaksan yapabilirsin. Sadece şöyle ilk girdiğimiz yerde gördüğünüz gibi işte şey yapılıyordu. Neydi o? Resim boyanıyordu. Öyle bir konsepti varmış. İkinci gittiğim yerde de kitap falan okunuyormuş. Tatlıları meşhurmuş. Gittik zaten herkes kırıla kırıla tatlı yiyordu. <laughs> Ve her masada da tatlı vardı. Dedim ki herhalde buranın da konsepti bu. Her masada tatlı var. <laughs> Sonra biz yemedik. Ablam çünkü en son tatlı faciası var. Çünkü sekiz yüz elli lira bir tatlıya verince <laughs> kendi kaşındı, ısmarlayacağım dedi. O yüzden tatlı yedirmedi bize. Burada var mı? Yok.
Helva var. Çok güzel Arapgir helvası.
Ne helvası? Arap helvası. otuz bir yıllık hayatımda ilk defa <laughs> Arap helvası denen bir şeydi.
Un helvası. Un helvası var. Normal un helvası.
Normal onun helvasıymış işte.
<laughs> Un helvası Arap helvası yaptı.
Ben sevmem. Neyse kahve gelsin. Sonra bakarız. Yarın da bu arada beni nereye götürecekler bilmiyorum.
Okula.
Bir yerleri gezeceğiz. Okula gidecekmişiz.
Güzel okulu var.
Benim okul hayatım çok erken bitti. Evet kahveler. Dediğiniz şey bu mu?
Evet. Bu da reyhan şerbetimiz.
Ha, şöyle. Bu şey neydi? Un helvası.
Evet.
Ama farklı bir şekilde un helvası bu böyle bu şekilde yapıyorlar. Bu Türk kahvesi. Bu da reyhan şerbeti ama ben hiçbir şekilde reyhan şerbeti içmem ve sevmem. Bana su. Ben sucuyum. Neyse. Bakayım. Türk kahvesinin tadına bakmam lazım. Çok acı. Ama güzel. Kesenize bereket arkadaşlar.
<laughs> Afiyet olsun.
Hadi görüşürüz. Biraz dedikodu yapacağız.